Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu eski bir tüplü televizyondan bir anakart söz konusu. Bu anakart üzerinde sizlere işinize yarayacak bir e, parçayı paylaşmak istiyorum. Gerçekten e, bu parça özellikle U P S inverter tarzı kesintisiz güç kaynakları kullanan, yani aslında gerçek elektrik dalgasını taklit edemeyen ürünlerde ihtiyacınız olan, yani cihazlarınızın yanmasının önüne geçecek, cihazlarınızın e, cızırtı, ses, gürültü, ısınmasını önleyecek bir ürünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Peki bu kocaman ürün mü? Hayır arkadaşlar. Elbette ki bu yetmiş iki ekran bir tüplü televizyona ait bir anakart, ama bu anakartın işi üzerinde işimize yarayacak, daha doğrusu işinize yarayacak veyahut da benim kendi işime yarayacak bir ürünü sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çünkü e, ciddi anlamda bu parçalar aslında profesyonelce üretim yapan firmalar e, fabrika çıkışlı elektrik dalgalarını emen, elektrik kirliliğini önleyen e, bu e, elemanı sabit olarak üretirler. Ama maalesef merdiven altı üretimlerde, yani merdiven altı üretim yapan firmalar. Evet arkadaşlar, merdiven altı üretim yapan firmalardaki kastım örnek olarak Onvo televizyonu. Onvo televizyonun daha önce iç yapısını sizinle paylaşmıştım. Elektrik kartı, yani anakart ve enerji kartı ve aynı zamanda televizyonun beyni hepsi küçücük bir alana yerleştirilmişti. Daha önceki videolarımı seyreden arkadaşlar mutlaka hatırlayacak olurlar. Hatta videoların arasından bulabilirsiniz. Onvo televizyonun içine açmıştım ve iç yapısını göstermiştim. Çok küçük bir kartın üzerine neredeyse dünyaları sığdırmaya çalışmışlar ve haliyle bu hem e, parazit, hem elektrik kirliliği, hem ısınma, hem de cızırtı çıkartmakta. Bu da tabii ki merdiven altı üretim olmasından kaynaklı, yani ucuza kaçılmasından kaynaklı asıl e, devre elemanları kullanılmamış. Nedir bu devre elemanı arkadaşlar? Bu devre elemanı ne işe yarıyor ve ne için kullanılıyor? Aslında normalde üretici firmalar e, ciddi anlamda e, merdiven altı olmayan, gerçekten ürün üreten ve gerçekten tüketicisini din, e, önemseyen firmalar, yani aslında bu standart olarak olmak zorunda. Çünkü elektrik e, dalgaları ürünlerin hem yanmasını, hem cızırtı çıkartmasını, hem ısınmasına neden olan bu filtre aslında zorunlu bir e, filtre. Bunun sürekli bütün ürünlerde, özellikle elektronik e, ürünlerde kullanılması bir standart, Avrupa standardı diyebiliriz. Ama maalesef merdiven altı üreticiler bunu kullanmıyorlar. Ee, özellikle U P S, inverter, kesintisiz güç kaynağı kullanan arkadaşlar biliyorlar. Yani nasıl e, bir voltmetre örnek olarak elektrikle çalışan bir voltmetreyi o cihazlarınıza taktığınız zaman hemen kısa devre yapabiliyor. Veyahut da e, enerji tüketimini gösteren bir sayaç ölçer taktığınız zaman hemen ürün yanabiliyor. Veyahut da herhangi bir e, ses sistemi bağladığınız zaman cızırtılı bir müzik dinleyebiliyorsunuz. Yani araçlarınıza da bu var. E, bu cızırtı olayı. Bunun da sebebi arkadaşlar e, ister araç olsun ister ev elektriği olsun aslında e, bahsetmek istediğim, yani bu cızırtıyı, bu elektrik dalgalarının kirliliğini, e, elektriğin e, sağlıklı bir şekilde ürünle buluşup ürüne zarar vermeden, yani elektrikte oluşacak olan dalgalanmadan tutun e, parazitlere kadar önleyecek ve ürününüzün sağlıklı bir şekilde e, gereksiz yere enerji harcamasını, gereksiz yere ısınmasını, gereksiz yere zarar görmesini önleyen bir filtre arkadaşlar. Bu filtre E M I filtresi olarak diye geçiyor. Yani e, gürültü önleyici elektrik filtresi diye aslında arattırdığınız zaman piyasada e, elli altmış liradan başlıyor. Tabii ki uçuk kaçık fiyatlar sunuyorlar ama aslında çok ucuz bir şeydir. Aslında kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da şöyle eski bir e, elinizde elektronik bir televizyon kartı veyahut da herhangi bir üründen çalışmayan çöp atıl durumdaki bir üründen de bunu temin edebilirsiniz. Çünkü eskiden e, tüketicinin güvenliği söz konusuydu. Bu tarz ürünlerde maalesef merdiven altı günü kurtarma derdinde olan firmalar bu tarz ürünleri e, daha doğrusu kullanmamalarının sebebi arkadaşlar ucuzluğa kaçmak ve ucuzluğa kaçtıkları için haliyle yangınlara, kazalara vesile olabiliyorlar. Bundan dolayı bu filtreyi sizinle paylaşmak istedim. Bu filtreyi örnek olarak ben nerede kullanacağım? Ee, arkadaşlar güneş enerjisi sistemim var. İnverter bağlı ve bu inverter tam manasıyla gerçek elektriği taklit edemiyor. Yani tam sinüs özelliğine sahip değil. Olmadığı için haliyle cızırtı, yani televizyona cızırtılı bir enerji veriyor. Televizyon haliyle bu enerjiden dolayı cızırtılı bir ses çıkartmakta ve aynı zamanda aşırı ısınmakta. Bu filtre arkadaşlar nasıl mı oluşuyor? Şöyle gösterecek olursam üstündeki devreler. Şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar enerji girişimiz artı eksi, yani direkt fişimizden gelen elektrik bağlantı noktamız şu iki hattımız. Görmüş olduğunuz şu kondansatörden geçiyor. Sigortamızdan tabii ki e, alt kısmını birazdan göstereceğim. Sigortamız şu yönsüz e, kondansatörümüzün üzerinden geçiyor. Şurada arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi iki adet e, bobin mevcut. Birisi artı birisi eksi, yani e, nötr faz olarak siz değerlendirin. E, farklı arkadaşlar dört kutup, yani buradan fazımız varsayalım giriyor. Buradaki yönsüz kondansatörümüzden tekrar bağlantı sağlanıyor. Yine aynı şekil kondansatörlerin de e, yapısını şöyle kameradan okunabilecek şekilde göstermeye çalışayım. Belki kendiniz de yaparsınız. Aslında kolay.
Çünkü bir bobin e, arkadaşlar, tabii ki bu bobinin e, aynı zamanda şöyle bir e, elemanın üzerine yapışık olması lazım arkadaşlar. Bu bir e, metale yakın e, bir sargı yapılmış arkadaşlar. Yani aslında filtreyi sağlayan sadece kondansatörler değil, bu bobinin özellikle faydası vardır. Bilginiz olsun. Özellikle bu bobini temin edebilirsiniz. Temin edemiyorsanız da arkadaşlar şu şekilde gösterecek olursam kendiniz de aslında bobini sarabilirsiniz. E, yine e, çıkart açmış olduğunuz ürünlerin içerisinde özellikle televizyonlarda şu mıknatıs tarzı olmayan, mıknatısa benzeyen kömür mü diyelim, metal mi diyelim arkadaşlar. Bunlar da tek başına bile parazit önleyebiliyor. Üstüne e, sargı, bakır sargıyı sararaktan bu bobini oluşturabilirsiniz. Yalnız bobini oluştururken arkadaşlar e, kutuplara dikkat edin. Şurada görmüş olduğunuz sargı örnek olarak artı olarak buradan giriyor, buradan çıkıyor. Yani bu taraftakiyle bağımsızdır arkadaşlar. Buradaki bobinimiz de yine eksi olarak buradan girdiği zaman buradan eksi olarak çıkıyor. Birbiriyle kesinlikle bağımsız, hatta aralarına boşluk konulmuş dikkat ederseniz. Farklı e, sadece bir hattı taşıyor. Yani eksi kutbu ve artı kutbu veya tam tersi olabilir, fark etmez. Fişin takma yönüne göre değişebilir. Ama önemli olan bu bobinin yani buradaki ucunla buradaki ucun birbirinden bağımsız olması. Şimdi arkadaşlar kondansatörün üstündeki değeri şöyle gösterebilecek miyim acaba? Arkadaşlar iki yüz elli volt sıfır nokta yirmi iki U F iki yüz yetmiş beş volt. Yani iki yüz elli voltta iki yüz yetmiş beş volt arası bir güce sahip sıfır nokta yirmi iki U F bir kondansatör, kutupsuz, yönsüz bir kondansatör arkadaşlar. Yine karşısında da büyük ihtimalle aynı kondansatör kullanılmış. Şöyle değerlerini görebilecek miyim diye kameranın açısını ayarlıyorum sizler için arkadaşlar. Bu tarafa yazılmış galiba üstündeki veriler. Arkadaşlar aynı kondansatör iki yüz yetmiş beş volt, iki yüz elli volt, sıfır nokta yirmi iki U F. Yani iki adet yönsüz kondansatörle e, siz kendiniz bu filtreyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi filtremizin e, girişini tekrardan şöyle gösterecek olursam birazdan kartın üzerinden göstereceğim. Daha anlaşılır olacak kartın arka tarafından. Arkadaşlar elektriğimiz buradan giriyor. Sigortamızdan geçiyor. Kondansatörümüzden e, artı eksi olarak birleştiriliyor ve yine artı eksi olarak ayrılışan e, hattımız bir adet e, bobinimizden geçiyor. Bu kondansatörün ucuna geliyor ve tekrardan diğer hattımız, bu uçtaki kondansatöre bağlı olan hattımız tekrardan bu bobinin üzerinden bu kondansatörün burasına ulaşıyor. Yani aslında görmüş olduğunuz filtre budur arkadaşlar. Sadece burası. Televizyon filtresi olduğu için tabii ki biraz e, farklı parçalar kullanmış arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz diyotlar, e, Burada yine tekrar dört yüz voltluk bir kondansatör. Bununla işimiz yok. Asıl işimiz olan burası. Benim kullanacağım alan burası. Hatta bunu e, parçayı keseceğim. E, ilerleyen zamanlarda kullanmış olduğum devrede sizlere göstereceğim. Şimdi kartın arka yüzünü sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kartımızın arka yüzünü şöyle tekrar gösterecek olursam sizlere. Kartımızın arka yüzü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta birazcık da zoom yapalım. Artı eksimiz arkadaşlar, elektrik hattımız buradan giriyor gördüğünüz gibi. Az önceki kondansatörü de göstereyim size. Artı eksimiz üstündeki değerler mevcut mu? Yok arkadaşlar. Arka tarafında onu da göstereyim. Yine meraklı arkadaşlarımız, kullanmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Yardımcı olması açısından. C N R on dört D beş, beş yüz on bir K arkadaşlar. on dört beş yüz on bir K bilginiz olsun. on dört D beş yüz on bir K diye bir adet kondansatör, mavi bir kondansatör arkadaşlar. Ee, şimdi tekrar arka kısmına dönecek olursak şöyle biraz sondan çıkalım. Ayarlamasını yapalım arkadaşlar kameramızın. Arkadaşlar kondansatörümüzün ayakları gördüğünüz gibi burada. Bizim elektrik hattımız şurada arkadaşlar. Elektrik hattımız buradan giriş yaptığı gibi bizim sigortamıza arkadaşlar, sigortamızın ayakları bunlar. Sigortamızın ayaklarına giren elektrik bağlantımız örnek olarak eksi hattı olarak değerlendireceğim. Sigortamızdan giriş yapıyor. Artı hattımız, e, dikkat ederseniz arkadaşlar burada kondansatörümüzün, yani az önceki mavi kondansatöre bağlı olan artı hattımızın bağlantısı burada. Kutupsuz kondansatörümüzün bağlantısı arkadaşlar şurada görüyorsunuz C. Şöyle yakından gösterelim. C ile başlayan sekiz yüz bir olan yönsüz kondansatör. Tabii arkadaşlar bu kart bilgisidir. Kafanızı karıştırmasın. Maksat e, takip etmeniz açısından. Yönsüz kondansatörümüzden eksi hattımız mavi kondansatörümüze bağlı. Tekrar yönsüz kondansatörümüze bağlı ve e, sigortamızdan gelen hattımız gördüğünüz gibi arkadaşlar artı hattımız sigortamızdan giriş yapıyor. Sigortamızın bağlı olduğu kondansatörümüzün, yönsüz kondansatörümüzün bağlantısına bağlı. E, şurada hatlarımız arkadaşlar kondansatörle birleşirken tekrardan bizim sigortadan çıkan hattımız aynı zamanda şuradan geliyor. Az önceki mavi kondansatörle birleşiyor. Yani aslında elektrik hattı burada bu mavi kondansatörle birleştirilmiş desek yeridir. Tabii ki kondansatör buradaki enerjiyi birbirine geçirmiyor. Aynı zamanda arkadaşlar sigortamızdan çıkan e, hattımız e, yönsüz, yani kutupsuz kondansatörümüzden giriş yapıyor ve bobinimize geliyor. Bobinimizin bu eksi hattı olarak az önce bahsetmiştim. Eksi hattımız buraya taşınıyor bobin üzerinden. Gördüğünüz gibi burası boşluk. Tekrar arkadaşlar artı hattımız yine Yönsüz kondansatörümüzden gördüğünüz gibi buradan bobinimize ve bobinimizden çıkış yapıyor. Yine tekrar bobinimizden çıkış yapan hatlarımız arkadaşlar eksi artı olarak, burası eksi burası artı. Burada görmüş olduğunuz yine C sekiz yüz iki kondansatörümüzle buluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve buluşan enerjimiz buraya geliyor. Şu an hattımızı buradan kullanabiliriz artık. Ama benim anlayamadığım arkadaşlar, bilenleriniz varsa lütfen yorumlasın, fikir ve görüşlerinizi paylaşın. Burada e, tabii ki enerjimde kullanacağım nokta buraya kadar ama televizyonda kullanılmış olan, dikkat ederseniz hani enerjimiz buradan geliyor. Diyottan giriş yapıyor. Diyotun karşısına geçiyor. Tekrar yine artı eksi hatlarımız iki adet diyotla karşı tarafa taşınmış ve karşı tarafta bu diyotların ucu birbirine bağlı. E, nasıl kısa devre yapmıyor? Ben bunu çözmüş değilim. Bilenler varsa lütfen e, yorumlarsa sevinirim. Bu da kafamda bir soru işareti olarak kaldı. Sizinle bu soruyu da sorup e, o şekil videoyu sonlandırmadan önce arkadaşlar şurada kartı tekrardan daha uzaktan göstereyim. Dikkat ederseniz arkadaşlar enerji kartımızın şuradan hiçbir yerle bağlantısı yok. Yani bu aslında bunun enerji kartı olduğunu şimdiden gösteriyor. Enerji kartımızın arkadaşlar şunu da göstereyim. Girişlerimiz artık buradan geldikten sonra burada trafomuza giriş yapıyor arkadaşlar. Şurada bir trafomuz söz konusu. Bir sürü ayakları olan bir trafomuz söz konusu. Trafodan artık televizyonun, hatta dikkat ederseniz enerji bağlantısının trafonun bir kısmı bu tarafta kalıyor. Diğer kısmı bu tarafta kalıyor. Yani burayı e, trafoyu sökmeden kesemezsiniz arkadaşlar. Kullanmak isterseniz trafoyla birlikte şuraları da almanız lazım. Burayı tek başınıza alırsanız trafonun bir kısmı burada kalacak. E, enerjimiz artık televizyonumuza buradan yayılıyor. Yani aslında enerji kartımızın e, T V'deki enerji kartımız bu şekil ayrıştırılmış. Hatta trafoyu da göstereyim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enerjimiz şuradan şu büyük kondansatörümüzün üzerinden geçiyor. Köprü e, diyotumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar diyotlarımız burada. E, uplukutlarımız arkadaşlar burada. Trafomuz da burada. Bir sürü ayağı olan bir trafo. Burada üç adet ayak herhalde enerji alıyor. Burada farklı enerji olarak çıkış yapıyor ve televizyonumuza dolaşıyor arkadaşlar. Evet dostlar, umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sizinle paylaşmak istedim. Sürçülisan ettiysem affola. Sizler de fikir ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi açısından. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.